Baba.
Evet, baba kızıyor ama. Aa, hadi koy onu yerine, koy koy koy. Anneciğim sen onu süremezsin.
Aa.
Evet. Tamam, ne yapacaksın onu söyle, ne yapacaksın? Dudağına mı süreceksin?
Baba.
Baba kızıyor ya anneciğim.
Ana.
Ona da kızıyor baba. Sen makyaj yapamazsın. Çok küçüksün.
Ana. Ana. Ana.
Onu ver bana istersen. Ver onu bana anneciğim.
Ana.
Evet, tak oraya bebeğim. Aferin sana. Nereden aldığını da biliyor.
W.
Tak onu anneciğim buraya. Bak bak Lina, şuraya takabilirsin bak.
Baba.
Ama arabaya binmeyeceğiz anneciğim. Arabaya binmeyeceğiz. Lina o ne anneciğim? Çanta mı? Alalım mı çanta? Evet, o da çanta. Cüzdan anneciğim. Ne o Lina? Çanta mı anneciğim? Yavaş yürü anneciğim. Yavaş yavaş anneciğim. Onu bırak, onu bırak, onu bırak anneciğim.
Baba, baba, anne, baba,
Efendim. Onda ne yapacağız Lina? Ne, ne yapacağız onda?
mama, mama, anne, ah,
Efendim. Ne pişireceğiz onda anneciğim?
mama,
Mama, evet. Evet, sonra yapacak anne. Yavaş anneciğim. Kalem. Alalım mı sana kalem? Alalım mı? Bak bakayım bana, bana bak bana. Kalem istiyor musun? Anneciğim.
Anne, baba gibi.
Efendim. Evet. Boya kalemi de alacağız. Her şeyi alacak mıyız anneciğim? Her şeyi alamayız. Yavrum o sana olmaz ya. Her şeyi, her şeyi istiyorsun anneciğim. Yok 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 yok. Oradan düşeriz düşeriz. Oraya değil, oraya değil. Bunu Lina, bu attığını yerden alacağız. Gel anneciğim buraya. Öyle atıp gidemezsin. Al onu yerden. Al yerden. Bana ver anneciğim. Ver bana anneye anneye. Bebeğim bana verir misin? Lina. Lina bana verir misin anneciğim?
Hayır.
Aa, o ne?
Hayır.
Alerji mi?
Hayır.
Orada neler var bir sürü. Aa, rengarenk her şey değil mi anneciğim? Efendim, alalım mı? Tamam ver, sen istediğin anneye ver. Ver anneye. Tamam ver anneciğim bana. Tamam. Tamam onu da ver, onu da ver, tamam. Başka? Yavaş. Efendim. <laughs> Onu ne yapacaksın? Bak Lina, bunlardan ister misin? Bunlardan ister misin anneciğim? İstemez misin? Tamam.
Anne.
Efendim yavrum. <gasps> Hayır, sen makyaj yapamazsın. Gözüne boya süremezsin.
Acıyor.
Acıyor. Hadi bırak onu, gel oyuncak bakalım anneciğim. Hadi oyuncak bakalım.
Bana.
Hangisi? Alalım mı sana oyun hamuru? Sen onu ver bana anneciğim, istediklerini bana ver.
Hayır.
Lina istediklerini bana ver anneciğim sen. Düştün mü? Ay düşürdün mü ya? Tüh. Dikkat et anneciğim, düşürme. Tamam onu bana ver. <laughs>
Anne,
Efendim, çantayı da alalım mı? Tatile giderken kıyafetlerini koyarsın anneciğim. Tamam mı? O senin işine yaramaz ki. Bırak onu yerine, bırak.
Acı.
Yok yok, o senin işine yaramaz. Bırak onu, başka şeyler bakalım anneciğim. Bırak onu. Lina, hadi bırak onu bebeğim. Bırak onu. Aferin, teşekkür ederim anneciğim. Tamam bırak işte, hadi bırak. Efendim. Tamam ver anneye. Ver anneye. Verme, tamam verme. Kim o? O kim? Kim o Lina? O kim kızım? <laughs> Efendim.
Anne. Beni.
Cansız manken. Tamam dokunma ona, dokunma, dokunma. Hadi başka şeyler bakalım. Anneciğim öpme. Aa. Ya her şey öpülmez. Her şey cici değil anneciğim.
Beni.
Onlar valiz. Evet anneciğim. Hadi gidelim ileri doğru bakalım orada başka neler var. Öpüyor biliyor musun? Hadi Lina, Lina. Lina ileri doğru gidelim anneciğim. Her şey öpüyor ya. Tamam onu bırak, ileri doğru gidelim. Bakalım orada ne var anneciğim. Anneciğim. Düştü mü? Ablası neredesin?
Baba.
Ablası neredesin ablası? Taktık buna. Buna taktık. Buna taktık değil mi anneciğim?
Baba, baba.
Nerede aba? Abası neredesin?
O ne anneciğim? Ne o anneciğim? Kalem. Bak Lina, burada defterler varmış. Bak burada defterler var anneciğim. Hadi defter de alalım sana. Hadi defter de al anneciğim. Evet, yazı yazacağız, harfleri öğreneceğiz. Değil mi anneciğim? Senin ellerini yerim ben ya. Orada mı yazacaksın anneciğim? Alıp eve gitseydik, evde yazsaydın. Lina, Lina. Defteri alalım, eve gidelim, evde yazalım anneciğim. Olur mu? Tamam, defteri ver bana, onu bana ver şimdi, geri bırakma. Anneciğim defteri bana ver. Ver anneciğim bana. Teşekkür ederim anneciğim.
Anne, mama, ama, ama.
Efendim. Evet, resim defteri, onu da alalım mı? Resim defterini de alalım mı anneciğim? Resim defterini de alalım mı? O defteri de alalım mı? Alalım mı bunu da? Bunu da alalım aşkım. Hoppa, bunu da aldık. <laughs> Ne yapacaksın tavada? Sanki anneye yemek yapacaksın.
Mama,
Onları elleme.
anne.
Efendim anneciğim. Alalım mı onu da? Tamam, ver anneye. Onu da alalım. Ver bunu. Bunu da alalım. Tutar mısın? Ne yapacaksın ona? Ekmek mi koyacaksın? Ekmek mi koyacağız ona? Ne koyacaksın anneciğim ona? He? Hepsini alalım mı anneciğim? Hepsini böyle alalım, eve mi götürelim istiyorsun? Ne istiyorsun yavrum?
Hadi.
Hepsini alamayız ki ama. Bak burada ne var Lina? Bak. Anneanneyi alıp götürelim mi? Sana börek yapsın anneanne. Olur mu?
Baba, baba.
Evet. Yavaş yavaş anneciğim. Anneciğim öyle yapma. Koy onu yerine. Aferin sana. Bak burada ne var Lina? Lina, Lina. Anneciğim bak burada neler varmış. Gel Lina. <laughs>
Dudu, dudu.
Onunla bize börek yapacak mısın? Bize onunla böyle böyle börek açacak mısın? Ha, açacak mısın anneciğim? Hadi bu tarafa gel Lina. Bak bak burada neler varmış anneciğim.
Benim anne.
Anneciğim bak bu tarafta neler varmış. Gel bak bak. Bak burada neler varmış gel. Koş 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 bak neler varmış. Aşkım bak ne kadar güzeller. Yapma düşer, yapma düşer. Düşer yapma anneciğim.
Wow.
Evet pat olur düşer anneciğim.
<laughs> Nereye götürüyorsun onu? Aferin, aldığımız yere koyacağız. Aferin, teşekkür ederim anneciğim. Ver anne koysun, tamam. Tamam anne koydu anneciğim. Tamam, tamam ben koydum. Hadi sen gez bakalım. Ne o anneciğim? Oo, alerji mi? Alerji değil ki o. Mum anneciğim onlar, mum. Evet. Hangisi?
Hoppa.
Yavaş düşürme.